Evet.
İzle şimdi. Dur. Kaç yazıyor burada? sıfır yedi yüz seksen dokuz.
Evet.
Oha bu bir de g- g- gram lan.
Evet.
Oğlum biz bunu çevireceğiz dur.
O bir de çevireceğiz. Kimya mühendisleri seni taşıyacak bu arada, ben sana söyleyeyim.
Ya oğlum al senin senin yap böyle yapalım direkt. Kaç yoğunluk.
Daha gram bulacağım, mol bulacaksın da oho.
Bak buradan kütlesini bulacağız.
He, tamam.
M eşittir. Oğlum şu, şu hiç emin değilim buraya. Ama bak burada gitti yazıyor.
Sen bana cevabı söyleyeceksin. Cevap doğru değilse bütün hepsi yanlış.
Tamam şu şuradaki şeyleri söyle. Burayı kütlemi alayım ay.
Kütle al istiyorsan.
Kilo mu alayım, gram mı alayım?
Kütle alırsan kilo mol bulursun. Gram bulursan mol bulursun.
Tamam o zaman öyle yapıyorum. sıfır nokta yedi yüz seksen dokuz beyler. Bunu buraya atınca çarpıyoruz kardeşim.
Emin misin? Bölüyorsun.
Oğlum, oğlum bu zaten bölmede var.
<laughs> Ya,
Oğlum cahil misin?
şüphe ediyorsun ya da şüphe etmemen gerekiyor senin.
Oğlum cahil misin lan?
Senin şüphe etmemen gerekiyor.
yirmi iki nokta seksen.
He.
Şunları da yazmıyor mu? sekiz gram.
He.
Bak kırk altıda bir ise yirmi ikide kaçtır diyorsun? kırk altı x eşittir yirmi iki virgül sekiz, tamam mı? X eşittir bölü kırk altı. Bu sıfır nokta kırk dokuz mol kardeşim.
Tamam.
Bu kadar. Bunu buluyor.
Hayır, etil asetatı buldun. Sen sen etanolü buldun. İlk baştaki bileşiği buldun.
Tamam ben bunun kaç mol olduğunu buldum.
Diyorum ki etil asetat kaç mol oluşur diyorum ben sana.
Mol oluşur.
Evet, etil asetat ama. Etil asetat da bu.
Oğlum ben ben sana şu mu?
Aynen. Ona ona bulacaksın.
Dur bunlar sıfır. Şöyle, şöyle bir şey yapıyorduk dur. Az bir şey hatırlıyoruz kardeşim. Çek çek bak. Mekatronik mühendisi kimya, kimya mühendisine çarpıyor.
Şu an şu an birazcık yanlış ilerliyorsun ama bakacağız.
Nasıl bu doğru değil mi?
Bakacağız.
Sonra şunu da bulacağız.
O doğru ama.
otuz yedi mi bu?
Evet. Oğlum hesap makinesi mi kullanıyorsun bir de? Kafadan yapman gerekiyor onları.
Kardeşim ağlama. Sonra bir birde altmış varsa otuz sekiz nokta seksen beşte kaç vardır?
Ee,
X buradan altmış x eşittir otuz sekiz seksen beş bölü altmış sıfır nokta altmış. Dur. Buna da Y diyelim.
sıfır nokta altmış dört yetmiş beş. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık.
Tamam. E.
Şimdi şunlar siliniyor mu? Silinmiyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak püf püf bir nokta vardı.
He.
Bunu herkes bilmez.
İki tane mol buldun.
Bundan sıfır nokta kırk dokuz kullanılıyorsa bundan da o, o kadar kullanılacak. Yani kaç mol?
O zaman bu artacak mı oğlum?
Evet, bu artıyor.
Emin misin?
Dur. O zaman şundan fazla alacağız.
Tamam, ondan fazla al.
Evet bak şimdi bunu altmış dört nokta aldık ya.
E.
Dur oğlum şeyini yazalım. Ne oldu lan? Bundan da kırk dokuz artı biraz daha alıyoruz bundan.
Ne kadar almak istiyorsun sen?
Dur hemen hemen söylüyorum.
Niye çıkartıyorsun?
Bundan da bu kadar alıyoruz.
E.
Bundan almıyoruz. Sonra tepkime oluyor.
Sen şu an denge hesabı yapıyorsun ama. Dengede değil bunlar. Tek çizgi.
Nasıl tek çizgi kardeşim?
Çift çizgi olsa tamam.
Çift çizgi ne kardeşim?
Çift çizgi dengede olduğunu işaret eder. Sen şu an denge sorusu çözmüyorsun.
Oğlum ben mollerini buldum.
Tamam. Etil asetini bulmadın daha.
Oğlum bunu şey yazmıyor ama.
Neyi yazmıyor?
Şimdi dur. Ha sen benden şunu mu istiyorsun?
Halen etil asit o su.
Oğlum.
Etil asetat bu.
Hangisi en azsa onun kadar mı? Bu, bu, burası da şu kadar çıkacak işte.
Emin misin?
Evet.
Tam kaç gram çıkıyor?
Oğlum. Bu aynı değil ki. Ben bunu nereden bileyim? Bu, bunu şey yazmıyor.
Bileceksin onu.
Bu nereden bileyim?
Karbonun on iki, hidrojenin bir, oksijen on altı.
Ben o ben o ben onları bilsem ben ben kimya okurdum.
Onları ezbere bileceksin, ezbere. Ezbere bileceksin onları.
Söyle karbon.
Karbon on iki, oksijen on altı.
E
Bir saniye. Karbon on iki virgül sıfır bir.
oksijen on altı idi, onu biliyorum.
on beş virgül dokuz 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 dokuz.
Şu,
Hidrojen de bir virgül sıfır sıfır bir.
hidrojen de birdi. Sonra
Oğlum şu an yanlış molekül hesabı yapıyorsun.
başka ne kaldı? Nasıl? Oğlum bu böyle yapılıyor işte bak.
Tam molekül kütlesi ne? Bana onu söyle.
Buraya şu kadar çıkacak.
He.
Bu kadar mor çıkacak burada.
Tamam ben gram soruyorum. Molde sormuyorum sana.
Şimdi bunlar doğru değil mi? Amına koydum.
Doğrudur inşallah. Ben sana doğrusunu söyledim ama sen yanlış yaptın.
Ba- başka bir şey var mı? Da yok. Şimdi bak. C'den kaç tane C var burada? bir, iki, üç, dört. dört tane C var. Tamam mı?
üç iki mi bu?
Bilmiyorum. Onu da sen bileceksin.
Nasıl bilmem oğlum?
Tepkime bakacaksın, oradan bulacaksın.
Oğlum bunu sen yazdın.
C H iki C H üç.
iki bu.
Hı.
üç, beş, sekiz. sekiz tane H var.
Ya altı dakikada bir soruyu çözemedin ya.
Var mı? Dur.
altı dakika.
Ben sana anlattığım için.
altı dakika.
Ben sana anlattığım için.
Şu an ben bitirmişim soruyu. Soru yapmıştım yani, öyle söyleyeyim.
Bunu, bunu saymıyoruz kardeşim.
E e
Orospu çocuğu. Şimdi dört, on iki çarpı dört, on iki, otuz altı, yetmiş iki, tamam mı? yetmiş iki artı sekiz, seksen. seksende bir ise kardeşim.
E hani oksijenin molekül kütleleri, orada oksijen var. İki tane.
Oo, onu da siz kadar yazmışsın kardeşim. Kaç tane oksijen var? iki tane. iki tane de O var. yetmiş iki, seksen artı otuz iki eşittir sana yüz on iki mi yapıyor? yüz on iki.
E
bir gram yüz on iki ise sıfır kırk dokuzu kaçtır diyorsun? Aşağı yukarı elli beş falan çıkıyor burası. kırk dokuz çarpı yüz on iki elli dört nokta seksen sekiz.
Yanlış buldum. kırk dört çıkması gerekiyordu.
Kardeşim sen şu sıfır noktaları yazmadığım için öyle çıktı.
Hayır, o imkanı yok. Şu an cevabı yanlış buldun.
Hadi H Q'yu da ekleyelim.
Sen gay misin?
Dur.
Sen gay misin?
Dur. Hadi senin hatırına dur dur.
Sen gay misin?
Senin hatırına şunu, şunu da ekliyorum. yüz on iki artı iki artı on altı.
Tamam hadi.
Burası kaç yapıyor biliyor musun?
Ne bileyim, sen bileceksin.
yüz on iki, iki artı on altı, yüz otuz. Bunu aklına tut. yüz otuz.
Tamam.
yüz otuzda bir ise sıfır. Dur lan, yanlış yere yazdım.
Şurası yüz yirmi olacak.
Nasıl?
yüz yirmi.
Oğlum. Ya bir de mühendis olacak ya.
Ee,
Cevap bu.
altmış üç değil. Cevap kırk ile kırk dört arasında bir şey olacak.
Sen yanlış yapmışsın.
Sen vurduruyorsun.
Sen yanlış yapmışsın.
Sen vurduruyorsun.
Sen yanlış yaptıysan, sen yanlış çözdüysen
Sen boşuna mühendis okumuşsun. Sen gidecektin güzel sanatlarda gaylik bölümünü okuyacaktın.
bak doğrusu burada.